Videoya geçmeden önce benim en son diğer kanalımda attığım short videosu 228 izlenmiş. Yani diğerlerini ezerek geçti. Hatta bir tane arkadaşımız onunla yorum yapmış. Kıbrıslardan arkadaşlar onun şeyini yapmak istedim. Kanka bence PlayStation al. Bu ne yahu demiş. Katılıyorum ama biraz nazik yazsanız iyi olur arkadaşlar. Şimdi hazırsanız videoya geç. Evet, şimdi hazırsanız geçiyoruz.
Ayça sıkı tutun. İşte gidiyoruz, olamaz.
Allah!
İşte son.
Lan ne oluyor lan?
Bu harikaydı.
Lan ne oluyor? Ne oluyor?
Hı, vay canına, simitle kaymak harikaydı.
Şimdi bilgisayara bağlı arkadaşlar.
Ya bu ne sıcak.
Fakir tamam, sakin ol. Şimdi gittiğimiz aquapark o kadar büyük ki. İçeride çok fazla ve upuzun kaydıraklar var.
Oha yani.
Of tamam neyse. Herkes gelsin de gidelim artık. Biz geldik. Ayça merhaba.
Bebek asker, demek siz de geliyorsunuz.
Dostlarım bugün çok eğleneceğiz. Çocukları bakıcıya bıraktık. Bakıcı çocuklarla ilgilenir.
Lan.
Evet, biz de güzel bir tatil yapalım. Gittiğimiz aquapark çok büyük. Bütün kaydıraklardan kaymalıyız.
Tabii ki de kayacağız aşkım.
Neyse fakir, herkes geldi. Bu otobüs nerede kaldı ya?
Hadi gidelim.
Hadi oğlum gidek. Ne bekliyoruz la?
Hala ağam doğru diye. Artık gidelim. İşte bu. Otobüsümüz geliyor. Hazır olun.
Hazır olun, geliyor.
Aquapark'a gelecek herkes burada değil mi? Eksik yoksa binelim otobüse.
Haydi bakalım, aquapark yolcusu kalmasın.
Hadi çocuklar sırayla binelim otobüse.
Hadi. Su.
Herkes hazır mı? Gidiyoruz bak.
Su.
Ya şoför bey kornaya basmayın. Tepegöz duyacak şimdi.
Tamam tamam, kemerlerinizi bağlayın.
Hayır. Koşun çabuk canım ailem, koşun.
Lan bunlar da mı tatile gidecek lan?
Bizi bırakıp gitmeyin, durun.
Fakir abi, eğer ki biz o otobüsü yerim.
Ya Tepegöz hep sizinle bunu mu tartışacağız ya? Sığmıyorsunuz kardeşim, anlayın.
Sığarız Kerem komiser, görmüyor musun? Can simitlerimizi bile hazırladık.
Öf öf, yürüyerek gelin o zaman.
Hayır durun, gitmeyin. Koşun çabuk koşun, takip edelim şunları, bekleyin bizi.
Tatile gitmek için ne yapıyorlar lan?
Şoför bey bas gaza. Arkamızdalar, geliyorlar.
Gidiyorum gidiyorum, sıkı tutunun.
Gidiyor işte gidiyor.
Koşun çabuk koşun. Bizsiz hiçbir yere gidemezler.
İşte bu, tamam güzel. Tepegöz'ü atlattık. Vay canına Elif aşkım, şuraya bak.
Hadi inelim hemen.
Gidiyoruz.
Bir şey demeden.
Tamam, ben sizi almaya gelirim Fakir Bey. Haydi görüşürüz.
Tamamdır, görüşürüz.
Arkadaşlar, bu arada
Haydi bakalım, artık girelim içeri. Hadi koşun, girelim.
Neyse, vazgeçtim.
Giriş kartınızı görebilir miyim?
Tabii hanımefendi, hemen göstereyim. İşte bakın, ben belediye başkanı Fakir.
Ama Fakir Bey, çok kalabalıksınız.
Evet, kusura bakmayın, sülalecek geldik.
İyi, tamam peki, şimdilik geçebilirsiniz, buyurun.
Haydi girelim içeri, koşun çocuklar.
Allah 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 Allah.
Büyük. Bu arada Fakir Bey, şu bölgedeki kaydırağı kullanmayın lütfen. Sizin için tehlikeli olabilir. İçerideki kaydırak çok tehlikeli.
Ha, evet.
Lütfen abone olup like atmayı unutma.
Çok tehlikeli gözüküyor.
Abone olarak ve like atarak desteğini göster.
Arkadaşlar, vallahi o tehlikeli gözüküyor.
Şimdi bu aqua parktaki tüm kaydıraklardan kayacağız. Ama lütfen ondan önce abone olarak ve atarak desteğini göster ki bu tarz videolar devam etsin. Ücretsiz bir şekilde abone olduysan ve like attıysan kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ya arkadaşlar, katılma butonunda.
Fakir Bey, anladınız mı?
Ya he he, anladık. Yürüyün çocuklar, kayalım çabuk.
Neyse, ben uyarımı yaptım.
Allah.
Gerisi onlara kalmış.
Hadi gelin çabuk çabuk, küçük kaydıraktan başlayalım. Sonra büyüklere doğru ilerleriz. Hazır mısınız? Kayalım şuradan.
Arkadaşlar, ben bu uygulamaya giderken bir adam böyle yapıyordu.
Haydi gidelim.
Ayça, sıkı tutun. İşte gidiyoruz.
Oy! Bebek askerin kasları bak lan, çocuk yaşında kasları var lan.
İşte Gidiyoruz. Şimdi uçacağız, hazır olun. Hayır. İşte bu. Tekrar kayıyoruz.
Allah.
Haydi bakalım Rüzgar, yarışalım. Elif aşkım, arkamdan gel. Gidiyorum. Sen de arkamdan gel. Hadi Elif, çabuk.
Allah Allah Allah.
Daha hızlı Arda'yı geçelim.
Oğlum, ne oluyor?
İşte son. Bu harikaydı.
Allah.
Aa,
Kaybettim. Ben bir dahaki de dedim.
işte Arda ve Elif de geliyor.
Olur belki.
Hadi daha büyük kaydıraklara gidelim. Gel Arda, gel. Oğlum, bu harikaydı.
Evet, hadi şimdi en büyük kaydırağa gidelim.
Ya çık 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 çık, bitmiyor bu ya, ne büyükmüş. Gel Kerem komiser, gel.
Aynen ya.
Geldim fakir. Hadi zengin, kayalım. Bayağı yüksek gözüküyor. Haydi bakalım zengin.
Hazır mısın fakir?
Hayır, korkuyorum.
Hazırım.
Hadi fakir, kay artık oradan, başarabilirsin.
Gidiyoruz. Olamaz.
Hayır.
Oo, şurada yapmadık lan biz hayatımızda hiç.
Vay canına, bu harikaydı değil mi fakir? Barbie, Miray. Hadi gelin beraber kayalım.
Ya zengin, korkuyorum aşkım.
Hadi Aslı, sıra bizde.
Biz de kayalım şuradan.
Haydi bakalım, gidiyoruz.
Vay canına, simitle kaymak harikaydı. Kerem komiser, Aslı polis, süpersiniz.
Evet, gelin bir şeyler içelim, sonra kaymaya devam ederiz.
Fakir aşkım, izle beni. Gidiyorum.
Allah.
Miray, harikasın.
Oğlum, hazır mısınız? Ben değilim çünkü.
Ya hala aga.
Lan nereden çıkmış lan bunlar?
ya? Arkamdan gel hala aga, gidiyorum.
Lan reklamda çıkmaz ya.
Ellerimiz bir.
İşte bu, gidiyorum oğlum.
Ben reklam izleyip gelirim. Siz sadece bir saniyeliğine böyle yapıyorsunuz.
Keko geliyorum oğlum, dayan.
Onun için bir like atmayı unutmayın.
Hala aga, dikkatli ol, bu çok hızlı.
Allah!
Yirmi giderim ula.
La geliyorum Keko.
Allah Allah Allah.
Ula gelirim la.
Allah Allah Allah.
Artık bitsin şu ya. Ne uzun bir kaydırakmış oğlum.
Lan hadi sen de kay, sen kay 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 kay, kay. Hadi sıra sana, sıra sana, sıra. Arkadaşlar, bu arada izlerken kanalımıza abone olmayı, ondan sonra da videomuza like atmayı unutmayınız.
Hadi hadi gelin çabuk, takip edin beni, hızlı olun.
Yorumlarda fikirleri yazmayı unutmayınız.
Buradan da kayalım, sonra güzel bir fikrim var.
Sizce şuraya girecekler mi?
Ne fikriymiş Arda? Rüzgar, şuradaki kaydıraktan kayacağız.
Yorum
Neymiş o, görelim be. Bu kadar gizli olduğuna göre kesin içeride bir şey var.
Çirkin gözüküyor. Ahtapotlu kaydırak.
Neyse, şuradan kayalım ilk önce.
Kim önden gitmek ister? Burası da çok tehlikeli. Kaydıraktan kaydıktan sonra yüksekten suya düşüyorsunuz. Gerçekten su da buz gibi. O buz gibi soğuk resmen bize şok etkisi yapacak.
Zengin, hadi gel abi, biz de şundan kayalım hemen.
Geliyorum fakir, bu da upuzun bir kaydırak.
Gel zengin gel. Upuzun bir kaydırak bu.
Lastik mi lan o?
Sen buradan kay, ben de üstten kayıyorum.
Aga be, şöyle bir tatilimiz olmadı be.
Hazırım zengin, üç deyince.
Tamam, bir,
iki, üç.
Geliyorum.
Olamaz, rengarenk.
Bu harika. İşte bu.
İşte sona ulaştım galiba. İşte bu.
Allah.
Geldim.
Olamaz. Fakir, nasılsın? İyi misin? Ha, evet, Kerem komiser, bu harikaydı.
İyi, iyi. Hamdolsun iyiyiz.
Zengin, haydi gel.
Geliyorum, geliyorum. Daha kayacak bir sürü kaydırak var.
Adana, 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 merkez patlıyor, merkez. Sigara patlıyor, merkez.
<laughs> Arda, çabuk çabuk çık, birileri daha geliyor.
Oğlum, Minecraft parodilerdeki sanırım bütün çocuklar arkadaşlar kaslı.
Tamam Hala aga, bu bayağı bir büyüktür. Çocuklar, aşağıda mısınız? Geliyoruz bak. Gelin gelin, kimse yok burada. Tamam oğlum,
Allah, geliyor, lastikliler geliyor.
Ula!
Ula.
Uy, buz gibiymiş oğlum bu su.
Vallahi oğlum. La Keko, çabuk oğlum, çıkalım şuradan.
Dondum Hala aga, dondum. Hadi artık gidelim biz de, koşun.
Hala ve Keko çok komik kaydı.
Şimdi bizim gizli kaydırağa doğru gidiyoruz.
Eyvah.
Bakalım
Gitmeyin oraya, gitmeyin orada. Bir şey var.
Bu ne böyle? Şuna bakın. Bu ne garip bir kaydırak.
He, olamaz Arda, kapı kapandı.
Eyvah.
Ya kapanırsa kapansın Rüzgar, şu kaydırağa bak. İçinde gizemli şeyler olabilir.
Hayır, hayır, oraya girmeyin.
Şuraya bak.
Girmeyin oraya.
Küçük bir şey gibi ama çok korkutucu gözüküyor.
Yoksa bu kulaklığı kırarım bundan sonra.
Hadi kayalım, çok merak ediyorum. Çocuklar, bana bakın, nereye çıktım. Çok yüksekteyim.
Allah.
Şimdi buradan aşağı kayacağım.
Ya inin oradan, düşeceksiniz. Hadi gelin aşağı.
Geliyorum Ayça.
Uy, kaslı çocuk geldi geri, kendini gösterdi.
Ya Arda abimler nerede? Yoksa buradaki kaydırağa mı girdiler?
Evet, oraya girdi.
İçeride misiniz? Ses verin, size diyorum. Gireyim bir bakayım şuraya.
Acaba içeride ne olmuştur?
Arda abi, burada Olamaz, bu ne böyle?
Sen de girme.
Burası çok eğlenceli.
Ne oluyor?
Hep gelelim buraya.
Evet, ben de burayı çok sevdim. Ya bir şey diyeceğim. Arda, Rüzgar, Elif,
Ne bileyim ben de.
Hüsamettin de az önce buradaydı, o da yok.
Bilmiyorum, buralardadırlar. Neyse, biz kaymaya devam edelim.
Yok.
Hayır, olamaz. Arda, Rüzgar, Elif, Gamze. Beni duyuyor musunuz? Ses verin.
Evet arkadaşlar, sona gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Sağ solda iki tane video çıktı. Şimdi görüşürüz ve bay bay.